Herkese Amazing Spider-Man'den selamlar. Daha önce çok kısa oynamıştım. Birazcık bir kayıt denemem oldu, sıkıntılar oldu. Yine hemen açıyorum. Sanırım ses şu an yüksek. Hemen bunları ayarlayalım. Şöyle bir boy büyük olsun, iyidir. Aynen. Tamamdır. Maceramızı başlatalım. Örümcek ağına sallanıyor. Eski fotoğraflar. Büyük ihtimalle Parker'ın çektiği fotoğraflar da arkada asılı. Yani çizgi romanları gördük orada. Bakalım. Ağ fırlatıcısı tasarımları, eskizleri ve birkaç prototip sanırım ya da kullandıkları. Bilgisayar parçaları, dergiler. E, tatile hiç para yok. <laughs> Yeni bilgisayara biraz para ayırabilmiş, birkaç kuruş. Mercek altında. E, maskesi Spider-Man'imizin. Bir şeyler güncelleniyor. Burada başka bir eskiz var. Haberlerden görüntüler. Wilson Fisk ile ilgili, Rhino ile ilgili, e, Vulture ile ilgili. Telefon çalıyor. Uyandırdı bizi.
All units, level four mobilization. Location, Fisk Tower.
Dördüncü seviye alarm vermişler.
Fisk.
Fisk binasına. Fisk mi diye uyandık biz de hemen. Dostumuzu yapıyor.
<sighs>
<laughs> Evet, ağ fırlatıcılarımız hazır. Maskesini taktı. Göreve hazır gibiyiz. Sistem yükleniyor. Neymiş? Önemli hatırlatma, son hatırlatma. Kira ödeme şeyi.
SWAT is ten eighty-four at Fisk Tower. All units stand by.
SWAT birimi Fisk binasında bir an önce çatışmaya hazırız diye telsizden de aldık haberi.
Warrant is en route.
E, atlaya zıplaya yola çıktık.
Bir, heh, helikopteri takip ediyorduk sonra. Biraz geçmiş olabilirim.
Captain Watanabe.
Did you take him down yet?
Kaptan Watanabe. İndirdiniz mi onu aşağı?
No, we're at Fisk Tower, but still waiting on the warrant.
Hayır. Fisk binasındayız ama hala şeyi
Mind if I join in on the fun?
You know how his lawyers are.
bekliyoruz. İzni bekliyoruz.
This one needs to go by the book.
Avukatların nasıl olduğunu biliyorsun.
Come on, Yuri. I've been waiting eight years for this.
Bunun kitaba uygun gitmesi lazım.
You really want to help?
Yuri bunu ne kadardır bekliyorum biliyorsun.
Head to Times Square.
Gerçekten yardım etmek istiyor musun?
Sounds like his guys are trying to keep my backup from reaching the scene.
Times Square'e git. Görünüşe göre adamları destek ekiplerimi yavaşlatıyor.
You got it. Almost there.
Tamamdır, hiç merak etme deyip görevimizi aldık Kaptan Watanabe'den. Biraz bizi uzak tutmak istiyor gibi hissettim ama yine de sesimizi çıkarmadan
Hello?
devam edelim.
Parker, where are you?
Merhaba. Patron aradı.
We must run.
Neredesin? Derken küçük bir yükleme.
Arrives.
Heh.
Uh, yes. Sorry. Yes. I'm dealing with a personal issue.
<laughs> Evet evet. Küçük bir kişisel işle uğraşıyorum.
I'll be in soon. Promise.
Merak etmeyin, yakın zamanda oradayım.
Uh, better wrap this up quick than get to my real job.
Yani bunu bir an önce halledip gerçek işime dönsem iyi olur. Belki bir tekstürleri bir tık düşürmem iyi olabilir sanırım.
Looks like Yuri called in the cavalry.
Yüklemede sıkıntı oluyor çünkü. Görünüşe göre Yuri haklıydı dedi sonra. Tam kaçırdım orayı. Ufak çatışmaya engel olacağız. Daha doğrusu destek olacağız.
We need more backup! ten thirty-two, Times Square, officers under fire!
Daha fazla desteğe ihtiyacımız var. Times Square'e. Memurlar ateş altında.
Bring in the hammer.
Balyozu getirin deyip geri çekildiler. Ve balyoz da geldi. Tam bir balyoz gerçekten. Tabii biz buna izin vermeyiz.
Get him!
Morning, guys. Who's ready for their hot, fresh cup of bodily harm? Ugh.
Hı hı.
Gotta warn ya, I'm feeling punchy today.
Küçük bir combat şeyi. Birazcık frame'ler düşük. Hemen ayarlıyorum. Bunu çekersek sanırım düzelir gibi. Bakalım. Şu ateşten olabilir.
Next customer.
Tamam, biraz bir deneyelim. Sıkıntı olacak gibi olursa bir alta daha çekeriz.
This doesn't look good.
Hiç de iyi görünmüyor bu.
Somebody just shoot him! Man, Fisk has a lot of guys on his payroll.
Spider-Man, what's your status?
Almost done here. You?
We're about to go in!
Be there soon.
Neredeyse girmek üzereyiz.
Can't wait to see Willie's face when you slap the cuffs on him.
Kelepçeleri taktığımda bile suratını görmek için sabırsızlanıyorum. Ve şu son adamı da halledip hemen e, Fisk binasına gidelim.
Okay, Yuri, all done. What's happening?
Tamamdır gibi ne oluyor derken patlama oldu.
Yuri?
Yuri
Yuri!
kaptan iyi mi acaba bakalım.
I knew Fisk wouldn't go quietly.
Fisk'in sessizce gitmeyeceğini biliyordum. Bu şekilde sallanmak çok keyifli gerçekten. Ve Fisk binasının önündeyiz biz de. Pencerelerden adamlar ateş ediyor birisini. Polis ekipleri de karşı ateş açmış durumda.
Get more backup. And lock down the airspace.
Daha fazla destek getirin. Ve hava yolunu kesin.
Yuri, you okay?
Yuri iyi misin?
If he makes it out of that building, we're gonna lose him.
Eğer bu binadan çıkarsa kaybedeceğim.
I'm gonna go, uh...
Ee, ben şimdi gidip
Do your thing.
ne yapman gerekiyorsa yap.
Today's the day, Willie.
Bugün büyük gün Billy.
Heads up.
Kafayı kaldırın.
Hey, where you going?
Nereye gidiyorsun ya dostum?
Ken! I'll clear a path. Follow me.
Ben yolu açarım, siz de beni takip edin.
What's he doing that?
Evet. Saldırarak fokusunu arttır. Daha fokus. Daha çok fokusun olduğunda daha çok vurur. Daha ağır vurursun. Daha sert vurursun.
Sorry to break it to you, but you do not got this, buddy.
Spider-Man burada ne arıyor?
Oh, thanks for the confidence boost, guys.
İşleri batıracak mı?
I guess this is what they call a hostile workplace.
Kötü çalışma ortamı olarak bunu söylüyorlar sana. Bundan bahsediyorlar sana.
Locked and loaded.
Hop. Bu arada iyi kaçtın ha.
He's webbing you asked for this.
Bir istediğim gibi duvara yapamadım.
No point hiding. I know you're here.
Hı. Fokus barımız da fullmiş. Ee, fokus kullanarak canımızı doldurabiliyoruz. Bahsediyor. Asansörden daha çok adam geldi.
Gotta take those shooters out.
Daha da çok geliyorlar. Kombomu bozdu ya. Dur bakayım şöyle. Aa, burada da biri var.
I think that's all of them.
Sanırım hepsi bu kadar.
Come on, come on!
Hadi hadi.
They shut the elevators down!
Asansörü kestiler.
Take the stairs!
Merdivenle çıkın diye emir verdi.
I prefer a more direct approach.
Daha doğrudan bir yaklaşım izlemeyi seçiyorum.
Spider-Man, status.
Heading to the upper floors and hoping nobody turns on the elevators.
Durumun nedir?
Our choppers are taking fire.
Üst katlara çıkıyorum. Asansörleri kestiler.
Looks like Fisk has armed men on every floor.
He's desperate.
Helikopterimizi, helikopterimiz ateş altında.
And he's hitting us with everything he's got.
I have to find him and end this.
Bize elindeki her şeyle saldırıyor şu an.
Not yet. We just picked up chatter. They're wiping all their data servers. We need that evidence if we want to put him away for good.
Tüm serverlarını temizliyorlarmış.
Okay, server room it is.
O zaman ben de oraya gidiyorum dedik.
Call from May.
Tamam.
Better answer. Uh, hi, Aunt May.
May teyzesi aradı.
What is all that noise?
May halası aradı pardon.
Watching a superhero movie. What's up?
O kadar ses nereden geliyor? Süper, süper kahraman filmi izliyorum.
I just wanted to make sure we're still on for dinner tomorrow night.
Totally.
Ee, akşamki yemeğe,
Uh, listen, I gotta go.
Well, okay.
yemeğe hala gidiyor muyuz diye.
Love you.
Şimdi kapamam lazım.
Love you too.
Peki tamam. Seni seviyorum. Ben de seni seviyorum deyip May halayla da konuşmamızı bitirdik.
That's my cue.
Boşa gitti, o kötü oldu. Ben de böyle aşağı yollamış olalım. Ee, full focus can finisher. Finisher yaptırabiliyorum.
Hold him so he can't jump around. How exactly do you think this ends well for you?
Şöyle. Aynen. Dediğim gibi daha önce biraz oynadığım için aslında kombolara hakimim. O yüzden
Take a break.
biraz rahat oynayabiliyorum şu an.
On to the next one. Regret your life choices yet?
Onu da finishleyelim.
Gotta find that server room before there's no evidence left.
Bir an önce server'ımı bulmamız gerekiyor.
If I go in this way, they'll destroy all the evidence. I should look for a sneaky way in.
Biraz sessiz, gizli bir yol bulmalıyım.
There we go.
Derken havalandırma.
It's like my own private ventrance.
Fisk may be a dirty criminal, but he has remarkably clean air vents.
Fisk bayağı kirli bir suçlu olabilir ama ilginç bir şekilde havalandırması çok temiz.
Hurry up. The boss wants everything erased. Can't make it delete any faster.
They're so cute when they're oblivious.
Bunu buradan alayım bari.
How's it coming? Halfway there. Need another minute or two.
Var mı başka biri?
You think the cops know where we are?
Yok. Güzel.
Don't worry about out there. Worry about in here.
Dışarıyı boş verin. İçeri, içerisi daha önemli. Ee, nasıl gidiyor? Nerede orası? Orayı nasıl kaçırdım ben? Hmm, tamam, adamın olduğu yerde.
Is this tech support? I forgot my password.
Spider-Man! Don't let him near the console!
Burası I T mi? Şifremi unuttum da.
I'll teach you some respect.
Warning. Full deletion imminent.
And I thought the I T guys at my last job were rude.
Okey, herkesi indirdik. U S B taktım.
Let's see just how good their security is.
Bakalım güvenlikleri nasılmış.
Aw, you guys forgot the latest kernel patch.
Son güncellemeyi unutmuşsunuz.
Hiding so cowardly, even for you.
Server'ında mı saklanıyorsun? Korkakça.
Says the guy frantically erasing his search history.
E senin için bile. Dedi geçmişini tem-, arama geçmişini silen adam.
After all these years, you're still just an ignorant child.
True, but that's part of my charm, isn't it?
Yani arada Wilson bir şey söyledi. Bu da benim karizmam değil mi zaten dedi. İyi cevap verdik.
Get that door down now!
O kapıyı hemen kapatın diye de emir verdi adamlarına.
Get past him. Destroy everything!
Hmm.
I'm in an ass!
Look around you. I did this. What have you ever done that mattered?
Etrafına bak, bunların hepsini ben yaptım.
Well, there was that time I took down a pompous, overstuffed crime lord before breakfast.
Sen ne yaptın peki? Kahvaltıdan önce indirdiğim bir
Without me, the scum I kept in check will run rampant.
kötü adam vardı.
Been a long, tough road, Fisk. Almost sad to see it end.
Mere prelude.
Bayağı büyük bir yolculuğumuz oldu.
Well, get ready for the main event.
Bittiğine neredeyse üzülüyorum. Diye cevap verdik. Okey, bunları hallettik. Hı.
Yuri, an explosion just...
I saw it. Fisk could have the whole place wired. I'm sending in a bomb unit.
I'll make sure no one gets in their way.
Hmm. Hı.
Keep him on the ground! Hold still! Stay away from that thing!
I think that's all of them.
Sanırım hepsi bu kadardı.
It's clear. Move up.
Bölge temiz, devam edelim.
Hey guys. I guess bombs are part of Willie's getaway plan.
Selam çocuklar. Sanırım bombalar Will'in kaçış planının parçası.
Sounds like they're trapped.
You go after them.
Ha, birileri,
We'll look for the bombs.
birileri sıkışmış gibi gözüküyor. Sen onların peşine git, biz hallederiz gerisini. Geldim geldim.
Everyone clear out!
Herkes çıksın.
Evacuate the building!
Binadan çıkın.
I heard more people back that way. I'll find them.
Arkada daha fazla ses duydum.
Spider-Man! We can't move!
Heh.
We're pinned down!
Hareket edemiyoruz. Burada sıkıştık kaldık.
I'll lift it.
Ben kaldıracağım.
When you're free, get out fast. If you can walk, help the injured.
Siz de
Got it?
hemen kalkabildiğiniz an kaçın. Dedi, kaldıramadık. Bir de üstüne daha çok sıkıştırdık. Hadi bir tur daha.
Go, go, go!
Gidin gidin gidin. E, tabii kendimizi sıkıştırdık.
Thank you.
Teşekkür ederim.
He did it!
Başardı. Hadi gidelim.
Okay, Willie. Coming your way.
Pekala Willy. Senin, sana doğru geliyorum.
Spider-Man, it's Yuri.
How we doing, Captain?
Could be better. Our choppers took a beating.
Nasıl gidiyoruz kaptan?
We just had to ground our last one.
Daha yola girdik.
If Fisk calls in a chopper, we have no one to stop it from landing.
Helikopterimiz bayağı zarar, hasar aldı.
And no one to chase him if he flies away.
Eğer Wilson helikoptere binerse kurtaramayız.
Why do I get the feeling that's what he was planning all along?
Because he probably was.
Neden peki e, en baştan beri bunu planladığını düşünüyorum? Büyük ihtimalle o planlıyordu da o yüzden dedik.
Damn. Yuri, get E M Ts up here, fast!
Yuri buraya
We're trying.
sağlık ekiplerini yolla bir an önce deniyorum dedi. Hı. Evet.
Uh-oh. Incoming!
Şöyle kaçtım.
I'm gonna blow your brains out.
Beynini uçuracağım dedi.
That's enough out of you.
Biraz zor.
More rockets? A little excessive, don't you think?
Daha çok mu roket? Biraz abartmıyor musunuz?
What? Is it National Rocket Day or something?
Ulusal roket günü mü bugün? Hayırdır?
Man, how'd the bomb squad guys get through this?
Neredeyiz? Hı. Bomba ekipleri buralardan nasıl geçecek? Düşünüyordu.
He's here! Get him!
Settle down. I've got enough for everybody.
Sakin olun. Herkese yete- yetecek kadar varım.
I'm in an ass-kicking mood. Whoa, you guys see that?
Gördünüz mü?
Okay, room is clear.
Hmm, ilginç bir şekilde ikisini birden indirdim galiba.
Bomb squad must be somewhere ahead. Hope they're okay.
You guys all right?
İyi misiniz çocuklar?
We were just about to call for backup.
I think I'm it.
Tam destek çağıracaktık.
Lead the way. We'll be right behind you.
Sanırım ben oyum.
Heads up, boss.
Dikkat et patron.
So you guys were in bed with Fisk all along? Oh no, I'll never get that image out of my head.
Yani en başından beri Fisk'le beraber çalışıyordunuz, öyle mi? Bu, <laughs> bu görüntüyü aklımdan asla çıkaramayacağım diyor.
So your plan didn't work. On to plan B, getting kicked in the face.
Çok iyi.
Can't let that in the office.
Hı.
Just shoot him already. Hey, Yuri. Looks like some of your guys were on Fisk's payroll.
Yuri. Adamlarının bazıları Fisk'in e, ödeme şeyindeymiş.
Good news is, they were Willie's last line of defense. I'm right outside his office.
Take him down, now.
With pleasure.
Bir an önce onu indir. Büyük bir zevkle. Son imzalarını atıyor.
Writing your memoirs? Don't forget the hyphen between spider and man.
Örümcek ve adam arasındaki çizgiyi unutma sakın.
Get the chopper ready. I won't be long.
Helikopteri hazır edin. Çok çok fazla gecikmeyeceğim.
I'm surprised you made it this far.
Bu kadar geldiğine çok şaşırdım.
But your foolishness ends now.
Fakat aptallığın burada bitiyor. Ahmaklığın diyelim. Daha doğru olur.
Uh, you do know I can still see you, right?
Ee, seni hala görebildiğimi biliyorsun değil mi?
Eight years of this insolence.
sekiz yıldır bununla uğraşıyorum. Uğraştığım şey.
Oh, for me? You shouldn't have.
Benim için mi? Hiç gerek yoktu.
Gotta wait for an opening. It's reloading.
Ne yapıyorsun sen? Ben de sana atarım.
How is this happening?
Nasıl oldu ya?
What's wrong, Willie? You seem angry.
Ne oldu Veli?
I will destroy you!
Kızmış görünüyorsun. Seni parçalara ayıracağım.
Take your best shot.
En iyi atışını yap.
That gave me an opening.
Bana bir açılış verdi. Yani açılıştan kastım. Şans tanıdı manasında tabii. Evet, Billy'nin taktiği bu.
Ah, güzel vurdu. Kabul edelim. Güzel vurdu. Benden çıktı burası. İyi dövdü.
You are everything that's wrong with this city!
Bu şehirdeki yanlış olan her şey sensin.
Huh.
Hmm.
I was gonna say the same to you.
Ben de sana aynı, senin için aynısını söyleyecektim.
You know what to do, men!
Surround it!
Ne yapmanız gerektiğini biliyorsunuz.
Everyone engage! I'm in an ass-kicking mood!
Ya bir durun ya. Sizde işim yok benim.
You want some?
Ne oldu ya? Nasıl teleport attı öyle? Bir dur, bir dur, bir dur, bir dur. Bir dakika. Bunu çözmemiz lazım.
You'll die as uselessly as you live!
Take your best shot.
You fools! You are trained to fight, so fight!
Aptallar.
He's too fast!
Hop.
I don't want excuses!
Heh.
Stay die!
Evet.
Get off your ass!
Evet.
Rush him!
Bir finisher'la gitmez diye tahmin ediyorum. Çünkü kendisi gerçekten Big Boss.
You're gonna have a bad day! What are we supposed to do?
Huh? What do I pay you for?
Size oh, ödediğim işinizi yapın.
Quick, charge him!
Paranızı ödediğim işi yapın.
No! I can handle imbeciles!
Dur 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 dur. Sakin. Heh. Ağlarımı bir biriktirmem lazım.
You're out of your depth, boy!
You don't mess with Kingpin and live.
Not this time.
Where are the reinforcements?
Hop.
I don't know, boss.
Destekler nerede? Dur daha.
Time to end this!
You asked for it!
Benden çıktı yine. Ah. Patron ne yaptın? Güzel bir aksiyon sahnesi olmuş bu. Bu biraz abartı ama.
Çok güzel bir sinematik.
So, should we kiss now?
E artık <laughs> artık öpüşebilir miyiz?
Yeah, maybe later.
E, belki sonra. Diye kendi kendine cevapladı. Ve Fisk artık kelepçelerle gidiyor.
Finally off to Rikers, huh? You know, I think you've got more enemies in there than I do.
Sonunda Rikers'a gidiyorsun ha?
If you think this will be more than a minor inconvenience...
Sanırım senin orada benden daha çok düşmanın var.
Whoop, gotta go. Hey, good luck, Willie.
Gitmem lazım. Bol şans Billy.
<laughs> I have a feeling you're gonna need it.
Ona ihtiyacım olacağını düşünüyorum.
Idiot!
Aptal.
I'm the one who kept order in this city!
Bu şehirdeki düzeni tutan bendim. Sağlayan bendim. Bir ay.
One month! In one month you'll wish you had me back!
Bir ay içinde beni tekrar isteyeceksin. Burada olmamı isteyeceksin.
The Kingpin is heading to prison.
Kingpin sonunda hapse gidiyor.
End of an era. I feel like I should celebrate.
Bir çağın kapanışı.
Maybe take a vacation.
Belki kutlamalıyım. Tatile çıkabilirim. Bir de level aldık. Level iki olduk. Sağlığımız arttı. Bakalım. Bu arada bilgisayarda oynuyorum ama PlayStation joystick ile oynuyorum. O yüzden kumandasıyla oynuyorum. O yüzden bütün arayüzlerde hep onlar gözüküyor. Hmm, neymiş? Şu biraz daha işe yarayabilir. Bir de ileri doğru bakalım ama. Şunu açalım şimdilik. Daha sonrasına bakarız. Ve burada yeni bir şey var. Hmm, tamam, yeni kombolar falan açılmış. Okey. Çok detaylı bakmadım ama gerek yok gibi şimdilik. Evet. Benim diğer diğer işim.
Parker, where are you? The committee will be here soon.
Neredesin Parker?
We need to run an equipment check.
Komite yakında burada olacak.
I'm almost there.
Ekipmanları kontrol etmene ihtiyacım var.
Blocks away.
Neredeyse oradayım. Birkaç blok ötedeyim.
Guess I'll just do it myself. No, don't.
Sanırım kendim yapacağım. Yok, sen yapma.
It's not safe. Ugh.
Güvenli değil.
Gotta love Doc's enthusiasm, but sometimes it gets him into trouble. Better get there before he hurts himself.
Doktorun heyecanını seviyorum ama bazen kendini derde sokuyor. Bir an önce oraya gitsem iyi olur diyor ama ben şimdi şurada bir yere konup bölümü burada sonlandırıyorum. Bir sonraki bölümde kaldığımız yerden devam.